Ve birçok ödül kazanmış. Kartviziti değerinde olan Nalmes, Türkiye'deki ilk turnesini bin dokuz yüz doksan bir yılında bu köyde Orhanlı'da başlamıştır. Ve yine bir özellik, Nalmes ilk kez Türkiye'ye bu gelişinde bir turne olmaksızın sadece bu festivale özel olarak gelmiş bulunuyor. Katkıda bulunanlara bir kez daha bu noktada teşekkür ediyoruz.
Непэ адыгэ культурэм ифестивалэу мыщ щыкӏорэм изэхэщэн цӏыф бэ дэдэ хэлэжьагъ. Джы пчэгум къедгъэблагъэхэм сшӏоигъу непэ типчыхьэзэхахьэ къэкӏогъэ министрэхэр, къалэхэм япащэхэр, депутатхэр, хасэхэм япащэхэр. Ахэр зэкӏэ непэ мы фестивалым къекӏолӏагъэх. Ацӏэхэр джыдэдэм къетӏохэзэ пчэгум къихьащтых.
Teşekkür ederim. Şimdi e, değerli protokol konuklarımızı ben konuşma için sahneye çağıracağım. Ancak ondan önce gelen konuklarımızdan değerli protokol konuklarımızı ben konuşma için sahneye çağıracağım. Ancak ondan önce gelen konuklarımızdan e, size takdim etmek istiyorum. Bir de efendim bu işin dezavantajı malumunuz, e, büyük festivallerde giriş çıkış çok fazla olabiliyor. Atlamak da istemiyorum hiç kimseyi, aramızda bulunan değerli konuklarımızı. Buradan belki daha rahat görürüm diye düşünüyorum. Efendim aramızda çok kıymetli AK Parti bir önceki dönem milletvekilimiz ve M K K üyemiz Sayın Ali Aydınlıoğlu burada. Selamlarsanız efendim buyurun. Yine aramızda önceki dönem AK Parti milletvekilimiz Sayın İsmail Özgün buradalar. Hoş geldiniz efendim. Efendim Karesi Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz buradalar. Hoş geldiniz. Efendim milletvekilimiz Sayın Mutlu Aydemir aramızdalar. Hoş geldiniz. Efendim C H P İl Başkanımız Sayın Serkan Sarı buradalar. Hoş geldiniz. İl Kültür Müdürümüz Sayın Mustafa Çatlı buradalar. Hoş geldiniz Mustafa Bey. Kepsut Belediye Başkanımız Sayın İsmail Cankul buradalar. Altı Eylül Belediye Başkanımız Sayın Hasan Avcı burada. Şu an isimleri elimde olmayan dernek başkanları var. Çerkez Kültür Dernek başkanları. Onlara da hoş geldiniz diyorum. MÜSİAD Başkanımız Sayın Tuncay Yıldız aramızdalar. Hoş geldiniz efendim. Unuttuğum varsa affola diyeyim ya da biraz sufle alabilirim. Muhtarlarımız buradalar. Sizi en sona bıraktım, kusura bakmayın efendim. Eski meclis başkanımız Sayın Bülent Arınç, hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Ve kıymetli hanımefendi, İl Başkanımız Sayın Hasan Demiraslan.
Evet, Profesör Doktor Recep Çetin, yirmi beşinci dönem Balıkesir Milletvekilimiz efendim. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zekai Kafaoğlu, hoş geldiniz efendim. Efendim Sadi Kurtulan, Bursa Kemalpaşa Belediye Başkanı aramızdalar. Hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Müsaadenizle konuşmalara doğru geçiyoruz efendim. Evet, Sayın Hasan Cengiz, Avrasya Birliği Başkanı aramızdalar. O da hoş geldi, şeref verdi. Ben yavaş yavaş kürsüye geçiyorum. Bir hatamız olduysa affola diyerek ve ilk olarak konuşmalarını yapmak üzere Orhanlı Çerkes Kültür Derneği Başkanı, ki bu derneğin bu işlerde çok büyük emeği var biliyorum.
Ныбджэгъухэр, къэшъокӏо купэу Налмэсыр Кавказым ианахь нахьыжъ къэшъокӏо купэу исхэм щылажьэхэрэм ащыщ. Налмэсым адыгэ культурэр егъэлъагъо. Налмэсыр дунаим ичӏыпӏэу зыдэщымыӏагъэ щыӏэп. Тилъэпкъэгъухэм ренэу ахахьэ. Мыщ фэдэ фестиваль дахэхэу щыӏэхэм ахэлажьэ. Мыщ фэдэ къэшъокӏо куп зэрэтиӏэм лъэшэу тырэгушхо. Илъэс тӏокӏиплӏым къехъугъэу джащ фэдэу Налмэсыр адыгэ лъэпкъым ынапэу дунаим къыщекӏокӏы.
Efendim, izlemiş olduğunuz oyunlar ve gece boyu izleyeceğiniz oyunları sahneye koyan Nalmes ekibiyle ilgili ufak bir bilgi veriyorum. Nalmes seksen yıllık geçmişi olan Kuzey Kafkasya'nın en eski ekiplerinden olan Nalmes, yirmi dansı ile zengin bir repertuara sahip ve her sene kendini yenilemektedir. Ekip dünyaca üne sahip yüzlerce ülkede sahne almış ve birçok ödül kazanmıştır. Adige Cumhuriyeti'nin kartviziti değerinde olan Nalmes, Türkiye'deki ilk turnesini bin dokuz yüz doksan bir yılında bu köyde Orhanlı'da başlamıştır. Ve yine bir özellik, Nalmes ilk kez